Buraya inmeden yürüyemeyeceğiz galiba.
iki, dört, altı mı? Nereye giriyorsun?
Şuna iniyorum. Vazgeçtim, sola döndüm.
Ama ben de önceki işaretine daldım.
Dön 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 dön. Dön lan lan dön. Herkes oraya geldi.
Abi nasıl düşmüyorsun? Gözünü seveyim ya. Hiçbir şeyin yok ya. O da atıyor bir şey.
Takım kaçtı.
Helal.
Doğru mu? Bunlar da öldü. Hiç gördün mü nereye oturmuş bekliyor? Kulakları. Seni kaldıracağız. Bak hiç inip de lootlamamışlar bile Tefo. İnip de lootlamamışlar bile. Burada mı öldün? Buradasın. Arabayla gidenler gelip bu tarafa dolanmadı değil mi? Hadi bakalım.
Sen aşağıdan mı geliyorsun?
Ben mecbur bu taraftan döndüm.
Tamam. Bu buldum. Zor girerim ben ama.
Buradan bir dönüş yakalamaya çalışacağım yukarıya doğru. Var mı araba?
Var var bende. Planör de var da. Onu süremem şimdi oraya kadar. Kettle girdi.
Siktirsin gitsin ya. Amcık.
Karşıya verdi bir de ya. Ha dayı, ne yap?
Yarak gibi verdi hem de Tefo. Öldük ya.
Orada kimse yok mu hala? Geleyim orada bir duralım ister.
Bilmiyorum, bu köprüden
Bakalım da. Evlerde yani.
karşıya ge- geçmeye çalışacağım.
Geçiş mi var burada la?
Yok dayı, burası kapalı. Kendimi attım suyun içine doğru.
Karşıda insanlar var.
Yüzeceğiz karşıya. Can fulleyeceğim. Sen mi geldin?
Geldim de. Gören olmadı değil mi?
Vallahi yüzüyorum karşıya doğru ya. Ne olacaksa olsun. Boğuldum amına koyayım. Herkes K N T master ya amına koyayım. Vasili Zayitsev orası çocukları.
Şeyi D M R'ları nerflemişler ya.
Hmm.
<clears throat> Ondan K N T kullanıyorlar herhalde.
Hı, burada düş.
Burada.
Karşı duruyor. Şurada. Vuramıyorum ya. Ay. Bomba geldi. Önümüze.
Evlerden gelenler olacak oraya. Belli yani.
Bomba nereye attı? En sağda var. Bomba atan şeref kim acaba? Oraya azaltsak şunlar kalıyor sadece.
Önümüzde var defa ya.
Sağdan yürüyelim, devam edelim. Bomba attı, geri kaçtı bu lavuk.
O önümüzde onlar ya. Evlerdeydiler ya. Önümüze geldiler kesin.
Kitim var. Atabilirim. Kitim yok.
Var benim de gittim de. Bunlar bekliyorlar burada. Sıkıntıya düşeceğiz. Sağımız da çok açık.
Aşırı açık. Koşuyor sağa, taşa geldi.
Gördüm.
Çilisi var. Kavrumuz yok.
Tavır yok ya. İki kere vurdum Şili'ye.
Ee, o bitmemiş orası. Soldan yiyorlar. Ee, bunları almamız, yukarıyı mı almamız lazım bilemedim. Yukarıda taş var, ona geçsek mi?
Karşımızdakiler gitse.
Kırmızı. Yukarı gel istersen.
Hı, taş gitti.
Arkanda biri yoksa sıkıntı yok. Gazla beraber gelen.
Tepede yeşil arabanın orada. Şurada.
Bana sıkmıyor.
Vurdum bir.
Bir daha yedi ama M K on iki yani. <clears throat> Aşağıdan gideceğiz. Karşı bitti mi diyorsun?
Bunlar yüzerek geçerler mi?
Aa, atlamışlardır. Gitmediklerine göre. Bu arada burada orada olabilir mi? Göremiyorum.
Şuradalar. Şurada.
Nereye işaretledin? Heh. Biraz daha yürüyorum.
İki kişi. Şurada. Birini vurabiliriz istersen.
Helal. Heh, vurdu onu. Tepesi.
Okey.
Nereden vurdu lan? Barrel. Drop kask aldım ben. Sen gel bakalım. Arka tepe ne oldu acaba?
İki önümüzde bir tepe mi o zaman? Bu Beril'le bunu vuranlar. Yo, orada duruyor adam.
Nereden bahsediyorsun? Ha.
Aynı yer.
Ben tepe gelmiş. İşaretleyemedim de. Öyle bir şeydi. Gelmiş olabilir. Yapma ya. A gecikmesine ya.
Birbirlerinize girin hadi.
Bomba çevirdim bir tane.
Yakala onu.
Ben attım şu şeyi.
Aynen o kaya güzel. O kaya güzel. O kaya doğru.
Soldaki lavuğu indirmemiz lazım.
Ağacın orada o. Diğerleri iki kişi. Onunla bir olup girmeleri lazım birbirlerine. Üçü de yukarıda.
Göstermiyor ağaç. Sol ağaca geliyor tepe. Bana geliyor lan. Gelmiyor. Öylesine mi attın yani?
E bu sağdaki iki salak sıkıştırsa ya ya.
Tepe miydi?
Yok sağda.
Mermi yetmeyecek. Şuradaydı.
Kılla oyna topu. Çok iyisin.
Sağ bir düştü. Ama soldaki lavuk yatıyor.
Ağacın orada yüksek ihtimalle.
Ne atacağım ona bilmiyorum. Göremiyorum da. Yapacak bir şey yok değil mi oraya?
Ona bir sis atayım. Buna bir sis attım şöyle. Helalinden.
<laughs> O ağaç safe'de mi? Değil. Burada. Bana geliyor. Öldü. Candayım ben. Helal.
Çok bile beklediler bunlar tek adamı sıkıştırmak için.
Ya bir iki vurdu bunlara. Büyük ihtimal korkuyorlar. Korktu.